Merhaba.
Merhaba. Gelsene.
Hastaneye geleceğim dedim. Gelemedim, bir sürü şey oldu.
Önemli değil.
İyi misin? Bir şeyin var mı? Bir sıkıntı var mı? Ağrın, sızın?
Yok kalmadı. İyiyim. İyiyiz yani.
İyi.
Başın sağ olsun.
Ha. Öğrendin mi?
Hı hı. Saadet sağ olsun arayıp haber verdi. Çok üzüldüm. Geleyim dedim. Ama durdurdum kendimi. Sen şimdi orada kendi acınla uğraşırken bir de beni sırtına yüklenme dedim.
Sen o kadar hafifsin ki.
Nasıl yani?
Kimse yük falan değil. Bu böyle. Böyle olması gerekiyor. Hele sen. Yük falan değilsin yani.
Eyvallah. Ama olsun. Yani yine de şimdi geleceğim oraya. Sanki senin zaafından yararlanmışım gibi. Geçecek Yamaç'cığım. Ben hep yanındayım falan. Bilmiyorum. Başkası olsa öyle yapardı herhalde ama ben o değilim. O yüzden durdurdum kendimi. Hem düşündüm eğer isterse kendi gelir dedim. Kapım açık biliyor.
Anladım. Peki.
Ama isterdim tabii. Yani senin değil de Karaca'yı biraz olsun teselli edebilmek. O kızcağız çok acılar çekti çünkü. Şimdi daha da fenası geldi başına.
Gelir misin peki? Yani Karaca'nın gerçekten ihtiyacı var.
Ha, başka bir şey var.
Var evet.
Nehir, ben bir savaşa girdim.
Of, Allah'ım gene mi ya?
Anlamıyorsun. Ee, benim abimi öldürdüler. Ne yapmamı bekliyordun?
Beni o yüzden istiyorsun orada dizinin dibinde. Sonra beni o evde, o yatakta tek başıma bırakıp gideceksin Yamaç. Yaşadım ben bunu, kusura bakma.
Anlamıyorsun. Anlamamanı da anlıyorum. Anlama da zaten e, bana zarar vermeye çalışacaklar. O yüzden
Gelemem. Çok acı. Abini kaybettin. Sevdiklerini kaybetmek nedir, nasıl çok iyi bilirim ben, biliyorsun. Ben geleyim, Karaca'yı teselli edeyim, alayım onu dışarı çıkarayım falan. Ama beni tekrar o çatının altına sokamazsın Yamaç, gelmem.
böyle koruyamam seni.
Ben kimim ya? Ya ben devlet başkanıyım falan da haberim mi yok? Biz seninle nerede tanıştık farkında mısın Yamaç? Akıl hastanesinde. <laughs> Beni kim ne yapsın ya?
Sen benim
Devamı yok işte onun. Nehirim ben.
çekiyorum işte.
Biz seninle zamanında yaralarımızı iyileştirdik. O arada da... Ama ne yapacağım? Ben seni hayatım boyunca zincirle mi tutacağım böyle? Sen beni peşinden mi taşıyacaksın? Her dert çıktığında, her bela çıktığında sığınaklara. Böyle hayat mı olur? Bırak başımıza ne geliyorsa gelsin. Ne diyeyim? Ben senin dediğin şekilde yaşayamıyorum çünkü Yamaç. Denedim olmuyor. Nefesim tükendi, soldum ya. Bak ateşime. Ateşim geri geldi benim. Yani bu zıpır da annenin ateşini yükseltiyor. Öyle bir özelliği var da. Sadece ondan değil. İyiyim Yamaç. Bak Ali Çom'la geldik. Beni eve bıraktı sağ olsun. Ben hiç gocunmadım. Böyle yatıp yastıklara falan sarılıp ağlamadım çocuğumun babası nerede diye. Geldim. Çekirdeğimi çitledim. Film izledim. Bu kadar. Ben iyiyim. Beni düşünme. Git.
Olmaz.
Elektroşok cihazım var Yamaç. Bana onu kullandırtma.